Ben böyle bir yerde doğdum. Normal Minecraft Survivor oynuyoruz. Ben odun kıralım. Yakınlarda köy yok galiba. Bakmadım ama. Yakınlarda köy yok galiba. Keşke olsaydı. Ne şanslısın ya. Hiç köy olmuyor yakınlarda. Hiç köy olduğu yerde doğmuyorum neredeyse. Bir kere doğdum sadece. O zaman yanımda bir kere köy vardı sadece. O da bir kere. Yani düşünün bir kere. Neyse şurada koyun görmüştüm sanki. Koyun varsa iyidir. Deniz kaplumbağası var. Ne alaka deniz kaplumbağası abi ya. Bir de karada. Dur Sparta yapayım şunu bir. Sparta! Ama ne yapayım ben? Evet ya ne yapayım ben? Şöyle acıktığım zamanlar için. Acıkacağım zamanlar için. Odun topluyorum ki. Odun ve bunu topluyorum ki arkadaşlar. Şey olsun. Bol bol odun toplayalım ki şey yapabilirim. Hepsini alayım. Hepsini, hepsini, hepsini. Hepsini istiyorum. Hepsini, hepsini, hepsini ver bana. Şimdi böyle de. Hı, tamam. Yapabiliyorum şimdi. Şuraya bir ev yapayım ben. Hemen hızlısında. Yemeği sonra çözeriz. Yemek sorunu önemli değil şimdi. Yemek sorununu sonra çözeriz. De akşama kadar yetecek mi bu? Çünkü akşama güneş yok. Evet arkadaşlar güneş yok. Ama güneş gözükmüyor ama hala gündüz. Şurada tilki var. Öldürmeyeceğim tilkiyi. İşime yaramaz da. Yine de öldürmeyeceğim. Şöyle küçük arkadaşlar. Çok büyük olmasına gerek yok. Zaten olmasın da çok büyük.
Çünkü çok büyük, çok gerektirir. Çok şey gerektirir. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Buraya düşmüş olamam. Şöyle şuradan çıkabilir miyim? Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen çıkabilir miyim? Lütfen. Lütfen şöyle şuraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Burada kaldım iyi mi be arkadaşlar be? Olmayacak iş. Böyle şey olmaz be. Böyle şey olmaz. İşte. Şimdi kum düşecek. Azıcık odun toplamaya gidiyorum. Şey oluyor, bu nedir? Şimdi içeri örümcek de düşebilir ya. Korkuyorum. Daha bir dışarı çıkıp gezinemedim de. Ne olursun olur mu? Yok, şey olmaz. Belki bunun üstüne çıkarım. O yüzden şey olabilir. Ben şunların hepsini. Hop. Ben bunu atlasın. Babamla bunu atlatacağım. Şöyle minik bir ev yaptım. Bir crafting table yapayım. Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. İki tane yaptım. Dışarı çıkıp hemen bir odun toplayayım azıcık. Koş koş koş. Şu an karnım aç değil. Zaten meyve var. Ama şimdi acıkacak gibi duruyor. Bu arada ezan çalıyor arkadaşlar. Siz onu aldırmayın.
Bütün tahtalarımı yeni çeviriyorum. Şunların hepsini şimdi geri. Arkadaşlar şunları yine şurada kırayım da. Ne vurdu diyorum, bu vuruyordu da. Şey oluyordu ya. Şey oluyor ya arkadaşlar bu. Oyun işi. Ak. Öldü. Canım gidiyor. Seni öldürmem lazım. Seni bırakmam. Seni öldürmem lazım. Seni öldürmem lazım. Araya sıkıştırmıştım. Evet. Bunlar var. Seni öldürmem lazım. Sen bana lazımsın. Ya. Öldürmem lazımdı seni be. Sen bana lazımdın be. Sen bana lazımdın. Ben bir kılıç, bir şey, bir de kasma yapacağım. Niye iki tane yaptım? Allah'ım ben niye böyle bir şey yapıyorum? Benim kafa gidiyor. Evet arkadaşlar şunu aldım. Ben evin. Şimdi canavarlar da çıkmaya başlar. Şey basamak yapayım hemen. Basamak. Niye basamak yapamıyorum? Basamağı nasıl yapıyoruz? Basamak yapıyorum. Basamağı nasıl yapacağım? Basamak nasıl yapıyorum? Ha, şurada varmış. Ben onu bir taraftan sanıyordum.
Tek başıma, kendi başıma giderim ben buradan. Hom nameşa. Matematika. Emin tam. Arkadaşlar burada kesiyorum şeyi, videoyu. Burada kesiyorum. Videoyu nasıl çıkacağım?